Ve kül kedisi kaçarken pabucu ayağından fırladı. Ertesi gün prens ayağı bu pabuca sığacak genç kızı aramaya koyuldu. Ülkenin tüm kızları prens tarafından beğenilmek için ayaklarını daha ufak hale getirme çabasına giriştiler. İşte o gün bugündür kadınlar ayaklarını erkekler tarafından belirlenmiş kalıplara sıkıştırmaya çalışır. Böyle yaparak erkeğin prensesi olacaklarını düşler dururlar. Zaman geçtikçe toparlamalarının, kendilerini depresif hissetmelerinin sebeplerini sürekli kendi eksikliklerinde arayarak ve pabucun ne denli geçerli olduğunu hiç sorgulamadan. Erkekler ise ellerindeki ayakkabıya veya üstlerindeki kalıba ayağını kendini sıkıştıracak kadını arar. Ayağı sıkışmış bir kadının ne denli gerçek, ne kadar huzurlu, mutlu olup mutlu olabileceğini bile sorgulamadan ve birlikte yalın ayak yaşayabilmenin özgür keyfinden habersizce. Leyla Navaro, İki Boy Ufak Pabuç, Remzi Kitabevi, sayfa on bir.